Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane teori videosunu yapacağız. Ee, başlayalım. Hadi elli altıdan değil de altmış dörtten önce bir başlıyoruz. Şimdi. Şimdi öncelikle arkadaşlar altmış dördüncü bölümde fark ettiyseniz bir bu vakum tuvalet. Onun gizli teori diyorum, ne yapıyorum yani sizden göstereyim işte. Burada fark ettiyseniz arkadan yangın çıkıyor ve Titan Speakerman'in de arkadaki jetpack'i çalıştırıyor. Kamera Titan'a bakarsak iki eli birleşiyor burada fark ettiyseniz. Ve burada bakarsak kamera Titan görmüş olduğunuz gibi çok iyi, çok şekil şükür bakıyor, şekil, şey şekil tutmuş. Burada da G-Man var işte, biliyorsunuz klasik G-Man. Şu tuvaletin yüzüne bakar mısınız ya? Tipine bakın şu tuvaletin, her neyse aşağı boş verin. Gelelim e, teori yapacağım ama ilk başta altmış yedi ile ilgili bir teori yapacağım. Şimdi arkadaşlar part bir ile başlıyoruz. Part bir zaten. Daha başka bölüm gelmiş. Şu an, şu an part bir geldi. Fark ettiyseniz bu mafya tuvaleti arkadaşlar çok, ona çok benziyor. Mafya tuvalete bu çok benziyor arkadaşlar. Bu mafya tuvalet fark ettiyseniz Titan sahnesi Titan Speakerman'dan dayak yemişti. Ve Titanlar ölmemiş. Bu, bu bir fake'miş arkadaşlar. Ama Titan kameramana bakarsak adam her yere elektrik çıkıyor. Adam ve kamera Titan çok her zaman savaşıyor arkadaşlar fark ettiyseniz. Burada kendini upgrade yapıyor. Hop burada kesiyor kafasını adamın. Fark ettiyseniz işte burası Titan kameramanın biraz canını acıttı. Hasar aldı çünkü. Burada tam zil atacakken Speakerman onun şeyine vuruyor. Şimdi arkadaşlar gerisine gelirsek ne gizeme. Şimdi size T V hemen T V Man'lerin dediğine çevirelim. Şimdi dediğini çevirelim size T V Man'lerin. Acaba T V Man'ler ne dedi değil mi? T V Man'ler ne dedi? altmış altı gibi tuvalet altmış altı. Hatta bunu uzun video halini izleyelim. Hemen şöyle uzun hal uzun halini izleyek bunun. altmış altının. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bekleyin. Hemen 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 hemen. Bugün belki D S atarlar arkadaşlar. Şimdi burada siz bak, fark ettiyseniz arkadaşlar bakın. Bak. Orada durdurabilirsem durdurayım.
Bakın. Şurada bir ses yankısı oluyor bak. Şurada. Görüyor musunuz? Şurada bir ses yankısı oluyor. Buradan leş gibi tuvaletlerin base'i burası. Şurada çok komik buralar oluyor. Sıkıyor kendini large kameraman ama bir şey olmuyor. Ölüyor mu görmedim onu tam olarak. Şimdi arkadaşlar kamera e, helikopter upgrade almışlar. Ama hemen ölüyorlar upgrade alıp. Şimdi arkadaşlar burada yeşil ışık var yanlarımız zaten herkes biliyor. Şimdi onun sonra bakın burada titanlar öldü diyor ama aslında titanlar ölmedi. Bunu altmış yedi part birden görebiliriz. Bakın. Bak şimdi arkadaşlar. Ee, like atmayı unutmayın bu arada. Belki bugün D L S videosu gelir arkadaşlar, atarım. Bugün D L S videosu gelecek. Bu da te bu teori videosu bu arada. Teori, teori. Teori yapıyoruz bu video. Bu videoda teori yapacağız. Şimdi öncelikle e, reklamımız bir gitsin. Hemen bölümümüzde girelim. Ben en son burada kalmıştım. İzledim ama bölümü tabii ki. Bak biz large kameramanız. Arkadaşlar fark ettiyseniz polis tuvalet. Arkadaşlar biraz artık kameramanlara jetpack eklenmiş. Burası fark. Burası ve ileride bir kapı görüyoruz ve yanında da kocaman gibi tuvalet görüyoruz. Yani arkadaşlar bu şey anlamına gelebilir. Ya T V Man işkence halinde. T V Man geldikten T V Man gelmeyebilir çünkü burası büyük ihtimalle eminim ki T V Man burada yatıyor. Birinci teorim. Birinci teorimi söyleyeyim. Birinci teorim bence Titan T V Man burada yatıyor. Bence yüzde yüz burada yatıyor arkadaşlar. Ee, ikinci teorim ise T V Man işkence altında. Üçüncü, son, son teorim. Üçüncü, pardon son değil. Üçüncü teorim ise arkadaşlar Titan T V Man yani bir sonraki bölümde değil de yetmişte gelir. Bir sonraki bölümde arkadaşlar yani altmış bölüm altmış yedi part ikide büyük ihtimalle arkadaşlar bu şu an biz bir şu an kurtarma operasyonundayız. Herkes kaçıyor çünkü ve, ve kamera helikopterler düşmüş. Bir füze gönderiyoruz ama tuvaletleri sıra almış ama fark ettiyseniz bize işlemiyor. Orada yeşil ışık yanıyor biliyorsunuz. Ve size de foku göstereceğim şimdi. Şimdi size de foku göstereceğim. Bekleyin. Foku göstereceğim. Burada gibi bir tuvalet var. Şoföre artık Allah rahmet eylesin dedik şoföre. Large kameramanı tebrik ediyorum. Adam pes etmedi, vurmaya devam etti. Burada çıktık. Şimdi şurada da futbol. Biz ona bakıyoruz ilk defa. Bakın şu kayanın üstüne çakmış. Gördünüz mü? Ben gördüm. Şimdi arkadaşlar başka bir şey yok ve orada bir şeyler yazıyor. Buradan göremiyorum. Tabii ki oradan da görmek imkansız.
Şimdi arkadaşlar burada da eski tuvalet hatırlarsınız. Zehir atan vardı ya. Ben ikon sanmıştım ama o değilmiş. İş doğru yaptık şu an. T V ben orada yatıyor arkadaşlar bence eminim. Tam kameraman ölmemiş arkadaşlar. Yani kameramanları çok seviyor. Bunu anlay-, anlayın. Kameramanları çok seviyor. Silahını da ilk defa kullandı. Hiç kullanmıyordu fark ettiyseniz. Burada kamera titan biraz daha hasar, yine hasar alıyor. Bu maçta tuvalet durmadan tokat yiyor. Yine tokat. Bu sefer tokat değil yumruk yedi. Ama bu sefer de yine tokat yedi. Hep iki tane tokat yedi arkadaşlar. Ve burada bilgi tuvalet geliyor. Fark ama bak bak bak. Bak şimdi. Şu kulağındaki bir şeye bakar mısın? Kulağındaki bir şeye bakar mısın? Ku-, bu da bir tuzak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu da bir tuzak. Bu da bir tuzak arkadaşlar. Ve neden mi? Bakın bilgi tuvaletin şurasını görüyor musunuz kulağını? Kulağının orasında çekir içi, silah atıyordu ama şu an ters gibi. Bakın o yok, çekirdek vardı, çip vardı ama yok bakın. Yok, görüyor musunuz? Ters dönmüş bir şekilde. Gördünüz mü? Ve fark et, bakın işler çevirdiğini şuradan da anlarsınız. Bakın gülüyor. İşler çevirdiğini şuradan da anlarsınız. Bak gidiyor, gördün mü? Yani buradan anlarsınız bir işler çevirdiğini. Buradan kameradan boynunu. Adam nasıl ölmedi lan? Oğlum gözü, gözü çok kötü yaralı ama adam hala savaşıyor lan. Manyak kameradan. Ee, her neyse böyle bir teori videosu yaptık aslında, işte teori videosu değildi. Her neyse biraz da gizem yaptık, teori yaptık. Üç teorimiz var. Onları da bir tekrar için söylüyorum. Ay yanlış yere bastım. Onları da bir tekrar için söyleyelim arkadaşlar. Bir, birinci T V ben orada yatıyor. İkinci T V ben işkence altında ve üçüncü teorim T V, Titan T V ben gelmeyecek teorimi ya pardon lan onu dememiştik. yetmişinci bölümde geleceğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Teori, teorinizi söylemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.